Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sipahi dizisinin 4. bölüm özetini ve karelerini getirdim. Canan'ın Ali ile ilgili merakı giderek artar. Onun kim olduğu konusunda bir türlü emin olamaz ve sonunda Ali'nin peşine düşer. Ali ise Canan'a deşifre olmamak için elinden geleni yapar. Ancak Canan'ın elde ettiği bilgilere de ihtiyacı vardı. Bu yüzden Ali ve Canan arasında tam bir köşe kapmaca oyunu başlar. Ali ve Yıldırım ise Haptor'un planını engellemeye çalışmaktadır. Bu sırada Yıldırım kendi geçmişiyle ilgili yeni detaylar öğrenir. Bir davet ile olayların seyri tüm ekip için hız kazanır. Beklenmedik isimler, tanıdık yüzler bir araya gelir. Yeni tanışmalar gerçekleşir ve bölümün her saniyesinde heyecan giderek artar. Diziden eğer yeni görüntüler ve kamera arkası görüntülerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.